Evet gençler, yine sizlerle beraber güzel bir soruyu çözeceğiz. Hatırlatmadan, soruyu çözmeden önce hemen şunu hatırlatmış olayım. Abone olmayanlarınız varsa abone olsunlar. Ee, çünkü kanalda çok güzel soru tipleri var. Gençler, bir ikincisi de eğer online özel ders almak isterseniz telefon numaram aşağıda. Bu tip soruları online özel derste daha fazlasını beraber de çözebiliriz. Hemen sorumuza bakıyoruz. Px x küp kx artı altı eksi üç ile sıfır arasında sıfır ile bir aralığında demiş neler? Birer reel kök var demiş. Birer reel sayı kök olduğuna göre k kaçtır demiş. Eksi üç ile sıfır arasında var, bir de sıfır ile bir arasında birer tane reel kök varmış. E şimdi bakalım hemen bunun bir mantığını anlamaya çalışalım grafik üzerinde. Bakın şimdi grafik üzerinde diyelim ki eksi üç şurada. Efendim bir de şurada. Eksi üç ile sıfır arasında bir reel kök var. sıfır ile bir arasında. Öncelikle şuna bir bakalım. P sıfır kaça eşit? P sıfır burada baktığımız zaman P sıfır sıfır koyunca altı. Yani grafik nereden geçiyor? Şu üst kısımdan geçiyor değil mi grafik? Ha, o zaman grafiğimiz nasıl olabilir? Atıyorum bir örnek vereyim. Şu şekilde şuradan gelip sıfır ile bir aralığında bir kökten geçip şuradan gidebilir. Bakın burada şurası sıfır ile bir, sıfır ile bir arasında bir kök var. Eksi üç ile sıfır arasında bir kök var. Ama bu kök demiş ki bize eksi üçten de birden de geçebilir. Hani şu geçen nokta var ya, bu nokta nereden de olabilir? Eksi üçten geçen, burada da birden geçen bir nokta olabilir. Onu şimdi kullanacağız. Bakın. Peki şurada bir değer aldığınız zaman şurada E, P eksi üçe bakın. Bir grafik uzattık. P eksi üç negatif bir değer mi oluyor? Değil mi? Sıfırdan P eksi üç sıfırdan küçük bir değer oluyor. Bakın. Ama dedik ya şuradaki bu ifade buradan da geçebilir demiştik. O yüzden burası küçük eşit diyebiliriz. Aynı zamanda şuradaki P biri aldığın zaman P bir sıfırdan küçük bir değere mi gidiyor? Evet. P bir de burada sıfırdan küçük bir değere gidiyor. P bir de sıfırdan küçük. Sıfırdan küçük. Aynı zamanda şuradaki grafik nereden de geçebilir? birin üstünden de geçebilir. Yani buraya ne yapabiliriz? Dahil de edebiliriz burayı. Şimdi eksi üç verirsek buraya ne olur? Şurada eksi üç verelim. Eksi üçün kübü eksi yirmi yedi. Eksi üç k artı altı küçüktür. Eşittir sıfır olur. Aynı zamanda bir de verebiliriz. Şuradaki biri verirsek bir artı k artı altı, o da küçük eşittir ne oldu? sıfır oldu. Şurası aldım eksi yirmi bir, at bu tarafa. Eksi üç k Küçük eşittir artı yirmi bir. Her tarafı eksi üçe bölersek k büyük eşittir eksi yedi eder. Aşağıya gelelim şimdi. Aşağıda da aynı şekilde bir ile altının toplamı yedi, yediyi at öbür tarafı. Aynı zamanda k aşağıda ne olur? Eksi yediden küçük. K eksi yediden büyük, aynı zamanda eksi yediden küçük ise k ifadesi kaça eşittir buradan? Eksi yediye eşittir diyoruz. Cevabımız ne olur burada? Eksi yedi çıkmış olur cevap.